Safiye Bayram İsviçre'den soruyor. Kıyamet günü Kur'an'da ne şekilde anlatılmaktadır? Kıyamet gününün alametleri nelerdir? Kıyamet gününün alametleri her gün bir yerde bir adamın ölmesidir. O ölüyorsa bir günde sen öleceksin. Başka alameti yoktur. Peygamberimiz zamanında, o ayet fakat eşratı şey yapsana, Muhammed Suresinde olacak. Evet, Muhammed Suresi on sekizinci ayet beş yüz yedinci sayfa. Diyor ki Allahü Teala فَهَلْ يَنْظُرُونَ اِلَّا السَّاعَةَ اَنْ تَأْتِيَهُمْ بَغْتَةً. Onlar o saatin ansızın gelmesinden başka bir şey mi bekliyorlar? Bu herkes için söz konusudur. Ölen kişiler için nedir? Hiç beklemiyorduk ama öldü. Hiç yakın etmiyorduk ama öldü. İşte bu. Ben öldüğüm zaman benim kıyametim koptu. Zaten kıyamet kopsa ölene kadar hissedeceğim. Bundan sonra hissedecek miyim? İşte bu başka bir şey yok. Dünya yıkılmış, yapılmış, bana ne? Ben öldüm mü bitti bu iş. Fakat câe eşratuhâ. İşte kıyametin şartları da gelmiştir diyor. Bunu Kur'an söylüyor ta Peygamberimiz zamanında. Kad câe kesin olarak geldi eşratuhâ şartları. İşte ihtiyarlıyorsun. Bana diyorlar ki ya bu saçın sakalın beyazlanmış. Siyahlanacak değil ki bu. <laughs> Otlar da güz oldu mu sararıyor, beyazlanıyor yani. Demek ki güz gelmiş. Şimdi işte işte kıyam bundan daha iyi kıyamet alameti olur mu? فَاَنَّا لَهُمْ اِذَا جَاءَتْهُمْ ذِكْرَاهُمْ. O geldiği zaman onların bilgilerinin onlara ne faydası olacak? Onun için gelmeden önce ne yapacaksak yapmalıyız. Yani kıyamet gününün alametleri mahallemizde bir ölü oluyor, televizyonda duyuyoruz, işte ondan daha sağlam bir alamet olmaz. Bir de tele- aynaya bakıyorsun, saçların değişmeye başlamış. O da en büyük alametlerden. Ne demiş işte, işte şuram böyle, şuram şöyle, şuram böyle şikayet eden adama ne demişler? Öyle öyle ölünüyor demişler. Fatma Diren İstanbul'dan.